Ye bir tanem ye. Gel, hayır korkma, gel ya, gel korkma. Aferin, hadi orada ye. Tamam tamam. Karabela bak ona karışma, seni döverim ha. Çık o arabanın altından Karabela, çık oradan. Tamam sen ye burada, ben bekliyorum burada, ben ye. Hadi ye. Oğlum sana biraz yemek vereyim mi? Dur sana biraz mama getireyim ben, olur mu bebeğim? Merhaba arkadaşlar. Bugün yine kırsala geldik. Ağrı'da sokak hayvanlarını beslemeye. Tamam. Tamam. Evet. Burada kedoşlarımız da var. Burada kedi evi yapmıştık biz. Kedoşlarımızı doyurmaya geldik. Çocuklar, bakın ben geldim. Hadi gelin. Pisiler. Hadi gelin pisi gel. Hadi gelin. Gelin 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 gelin. Size de mama getirdim, gelin. Tamam. Abi selam aleyküm. Abi ben bunlara mama getirdim. Gel pisi gel. Gel kamerayı. Gel. Pisi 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 pisi. Gel pisi gel pisi gel. Gel pisi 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 pisi. Gel. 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 Gel.
Ha, kapalı abi ya.
Pisi. Aynen. Pisi gel pisi gel. Aferin, hadi yiyin bakalım, siz de yiyin. Evet. Burası da Ağrı T R T Park arkadaşlar. Geldim buraya da bir kedi evi yapmıştık biliyorsunuz. Bu çocuklarımıza da mama getirdim. Bunlar da doysunlar. Beslenmeye devam ediyoruz. Hadi yiyin bakalım. Şöyle bir yer arkadaşlar burası da. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu çocuğumuz ishaldi. Tedavisi bitti. Ee, şimdi Ağrı'nın Eleşkirt ilçesine kendi arabamla götürüp e, yeni yuvasına sahiplendireceğim. Ee, bunun tedavisi bitti. Bir de diğer kedimiz nerede abla, beli kırılan?
Heh, bakın bir de burada bir tane çocuğumuz var. Ameliyat olması gerekiyor. Dur bir saniye, şunu da göstereyim. Evet, bu çocuğumuzun da ameliyat olması gerekiyor. Bize henüz destek gelmedi. Şimdi bu video e, story'nin altına veterinerin I B A N'ını yazacağım. Lütfen destek olur musunuz? Bu çocuklar kurtulsun. Şimdi bunu Eleşkirt'e yeni yuvasına götürüyorum. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Bu sarı kedimizdi. E, tedavisini yapmıştık. E, şimdi Ağrı'nın Eleşkirt ilçesine geldim. E, teyze merhaba.
Merhaba.
Bu kardeşimize sahiplendirdim. Durdurdun mu? Ha yok. Şimdi bu kardeşimize sahiplendirdim. Yeni yuvası oldu. Tamam, sen götür içeride aç, bizim pusetimizi getir bize.
Tamam abi.
Yeni yuvası oldu. Yemin olsun bu köpek var ya, beş dakikalık yol benimle yürümüş sırf yemek için. Neyse. Vallahi beş dakika yol yürümüş benimle yemek için. Ve hamile bir anne. Hadi ye, tamam ye. Tamam ye, afiyet olsun, sana da afiyet olsun. Hadi. Hadi. Gel sana bir tane de yaş mama açayım, gel. Gel bunu da ye, gel. Ah ah, onu da ye hadi. Yaş mama da ye, yaş mama da ye. Yaş mama da ye. Ye onu da ye. Aferin, hadi ye. Ye benim güzel çocuğum, hava çok soğuk, ye. Aferin. Yesinler abi ya. Hadi yiyin çocuklar, hadi yiyin. Hadi yiyin, doyun, hadi yiyin. Aferin. Hadi yiyin, bu gece ayaz olacak. Hadi yiyin. Tamam. Gelin gelin gelin, hadi soğuk gel. Geç içeri geç. Gel pisi gel. Gel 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 gel. Çok üşüdüm. Yemin ederim çok üşüdüm. Siz üşümediniz mi ya? Koş pisi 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 pisi. Oy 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 oy. Gel pisi, ben çok üşüdüm. Yemin ederim ben çok üşüdüm. Sen tek mi kalmışsın dışarıda? Gel. Sen de yaramazlık peşindesin değil mi? Geç içeri. Geç. Geç gel. Gel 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 hadi. Gel pisi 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 pisi. Kardeşlerin nerede? Nerede kardeşlerin? Tamam gel pisi. Dur sana açayım ben, dur.